Bu videomda tabanındaki üçgen sayısı verilen dik üçgeni çizilmesi için gerekli olan kodlamayı yapacağız. Devc'yi açıyoruz. Buradan Project, Console Application, C Project. Şuraya ne yazalım? Dik üçgen yazalım. OK. Kaydet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi arayüzümüz. Şimdi ilk başta ne yapıyorduk her zaman gibi? Satırımızı genişletelim. Ondan sonra bu gereksiz şeyleri siliyorduk. Ondan sonra başlıyoruz. İlk başta integer i virgül j adında iki tane değişken tanımlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra for döngüsünü açıyoruz. I birden başlasın. Mesela sayımız kaç olsun arkadaşlar? Üçgenin tabanındaki yıldız sayısı kaç olsun? Mesela 7 olsun. I küçük eşittir 7 olana kadar i 1 1 artsın. Sonra aşağı inip süslü parantezimizi açıyoruz. Şöyle güzelce alt alta olsun. Şurayı da yapalım. Ondan sonra ikinci bir for döngüsü açıyoruz arkadaşlar. Parantezimizi açtık. Üstte bir de j'yi tanımlamıştık. Şimdi bir de j'yi yazalım. J birden başlasın. Noktalı virgül. J küçük eşittir. J küçük eşittir i olana kadar j 1 1 artsın. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tekrar bir süslü parantez açıyoruz. Printf pardon, yanlış yazdık. Ya biz bunu yanlış yazıyoruz. Bu sefer oldu. Printf parantezimizi açtık. Tırnak işaretlerimizi açtık. Yıldıza bastık. Ondan sonra noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi bir de alt satıra geçmesi için slash n yazalım. Pardon, printf yazacaktık. Printf Printf parantezimizi açtık. Tırnak işaretimizi koyduk. Ne yazıyorduk? Alt satıra geçmesi için slash n yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu bir şuraya noktalı virgül koyacaktık satır kapatmak için. Ondan sonra compile diyoruz. Dik üçgen yazalım. Bakın gördüğümüz gibi taban sayısını kaç girmiştik? Taban sayısını 7 girmiştik arkadaşlar. Bakalım 7 mi gelmiş gerçekten? Biraz büyütelim de sayması zor oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bize verilen, tabanındaki yıldız sayısı verilen dik üçgeni bu şekilde yapıyoruz. Şimdi nasıl yaptık anlatayım size. İlk başta i ve j adında iki tane değişken tanımlıyoruz. Buradaki i arkadaşlar satır sayısını belirliyor. Buradaki j ise satırdaki yıldız sayısını belirliyor. I birden başlasın dedik. Küçük eşittir 7 olana kadar 1 1 artsın dedik. J de burada yazılacak olan yıldız sayısını gösteriyor. Bakın i1 olduğunda aşağı iniyor. J de 1 oluyor. J i1 iken J1 olduğu zaman ne oluyor? Birinci satırdaki yıldız sayısı. Birinci satırda kaç tane var? Birinci satırda bir tane yıldız var. I1 1 arttığı için burada da 1 olduğu için 2 olmuyor. Bir tane yıldız yazıyor. Ondan sonra 2 oldu, J2 oluyor ama 2 i'den 2 1'den küçük eşittir olmadığı için alt satıra geçiyor. Ondan sonra i2 oluyor. i2 olduğu için de J bir tane yıldız koyuyor. Ondan sonra artık 2 oluyor. 2 olduğu zaman da ne oluyor? Bir tane daha yıldız koyuyor. Bir tane daha yıldız koyuyor. Ondan sonra 2 i buradaki döngü bitiyor. Ondan sonra döngü bittiği zaman da burası 3 oluyor. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çalışıyor kodumuz.